Kazandıran Strateji programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. İş Yatırım Direktörü Şant Manukyan ve Rota Portföy Yönetimi Baş Ekonomisti Özlem Bayraktar Gökşen bizlerle. Ee, Özlem, teşekkür ediyoruz. Reklamdan sonra da eşlik ettin bize. Şant, hoş geldin yayına.
Teşekkür ederim.
Ee, çok teşekkürler Şant katıldığın için. Şimdi Başkan Trump ve yansımaları ama herhalde e, dünkü raporlar, yorumlar elbette önemliydi ama Fed'in Trump'ı nasıl okuyacağı bence daha önemli. Çünkü piyasanın biraz kafası karışık Şant. Bir kısım ekonomist Fed'in faiz indirimleri konusunda daha muhafazakar davranacağını düşünüyor. Bir kısım da Trump büyümek istediği için Fed de buna eşlik edecek deniliyor. Ama tabii Amerika Merkez Bankası'nın bağımsız bir kurum olduğu vurgusunu da yaparak daha önceki kararlarda da sınırlı etkileniyordu ya da öyle söyleyelim. Sözü sana vereyim. Sen ne bekliyorsun Fed'den?
Ee, tabii bence burada Trump'ın seçilmesi aslında biraz belirsizliği arttıran bir konu. Yani e, farklı ekonomik politikalara geçileceği e, net bir şekilde belli. Dolayısıyla e, Fed içindeki e, ekonomilerin e, ilgilenen takım çok büyük bir ihtimalle bunları değerlendirecektir. Ama şu ana kadar gelen ekonomik verilere bakarsanız bence e, elli baz puanlık indirim e, biraz iddialı bir indirim e, oldu gibi gözüküyor. Yani en azından tabii son istihdam verisinde bir zayıflık var. Onun ne kadarı gerçekten ekonominin kendi dinamikleri, ne kadarı dışsal şoklardan daha henüz bilmiyoruz. Ama ondan önceki istihdam verisi, enflasyon verisi, son gelen I S M hizmetler verisi, Fed faizlerinin çok da veya tartışıldığı kadar sıkı olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla ben Fed'in çok hızlı bir indirim serisine başlamasını ya hatalı görüyorum. Ama piyasayı hazırlamadığı için muhtemelen bu toplantıda piyasanın beklediği gibi yirmi beş baz puanlık bir indirime gidecektir. Bunun yanı sıra bence aslında quantitative tightening, yani bilanço küçültülmesi konusunda da biraz detay vermesinde artık yavaş yavaş bu veya önümüzdeki toplantıda faydalı olur. Ama dediğim gibi son gelen verilerden benim anladığım kadarıyla, ki Fed'in içinde de bu tartışma var. Ekonomi kuvvetli, denge faiz oranı piyasanın düşündüğünden biraz daha yüksek gibi gözüküyor. üç üç buçuk seviyelerinde gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu sene yapılacak olan indirimler şu görüntüde sanki önümüzdeki senenin indirimlerinin aslında öne çekilmesi.
Peki burada özellikle Powell'ın iletişim dili nasıl olacak sence? Yani Powell'ın verdiği mesajlar içerisinde biz elbette noktasal grafik önemli. Bundan sonra Fed üyelerinin bir önceki toplantıyla kıyaslandığında nasıl bir tablo evrileceği önümüzdeki aylarda ona da bakacağız ama Powell'dan ne beklersin?
Burada özel bir açıklaması olacağını zannetmiyorum. Yani hata yaptık tarzında veya iyi ki yapmışız, aynı agresiflikte devam edelim tarzında bir açıklama çıkmayacaktır. Bana sorarsanız buradaki önemli detaylardan biri kaç kişinin şerh koyacağı olacak. Tabii bu tutanaklarda biraz daha net belli olan bir konu ama içerideki tartışmanın büyüdüğünü gösteren bir detay iki veya daha fazla sayıda şerh görmemiz durumunda olur. Tabii politika zaten Powell'ın genelde değindiği bir konu değil. Dolayısıyla Trump konuyu açıp bir suçlamada veya beklentisini paylaşmadığı sürece Powell'ın veya Fed üyelerinin de doğrudan politikaya yönelik önümüzdeki dönemde bir açıklama yapacağını da zannetmiyorum.
Hemen burada döneyim, Özlem'e de sözü vereyim. Özlem, nasıl değerlendiriyorsun piyasalarda Amerika'nın faizlerinin bir miktar daha yükselebileceği, bütçe açığının artabileceği ve aslında başta Türkiye olmak üzere gelişen ülke, gelişen ülke piyasalarında biraz buna göre pozisyonunu alması gerektiğine dair raporlar var. Sen nasıl değerlendirirsin özellikle Türkiye'ye etkisini?
Evet, yani seçim öncesinde zaten Harris ve Trump e, politikaları karşılaştırılıp e, bir analizler yapıldığında çok net bir şekilde Trump politikalarının daha enflasyonist olabileceği ile ilgili e, analizler vardı ve çeşitli hesaplamalar da vardı. Özellikle dış ticaret politikaları nezdinde gümrük vergilerinin ön plana çıkartıyor olunması, işte Çin'e ayrı gümrük vergisi, genel geçer bütün dünya üzerine ek yüzde onluk gümrük vergisinden bahsetmesinin ek enflasyonist etkileri yoğun olacakmış gibi gözüküyor. Burada hızlı bir enflasyonist etkiden ziyade mevcut düşüşün durulması, belki biraz daha kötüleşmesinden bahsedebiliriz. Çok hızlı bir kötüleşmeden bahsedemeyiz ki bazı politikaların da A B D tarafında belki büyümeyi e, nispeten baskılayacak nitelikte de olabileceğini e, düşünebiliriz. E, ama hani genel e, çerçevede bu enflasyon görünümüyle faiz hadleri tarafında daha yüksek bir seviyeden e, bahsettiğimiz aşikar. E, özellikle yine e, tahvil piyasasındaki Trump fiyatlaması çok net bir biçimde kendini gösteriyor. Biraz önce işte siz de konuştunuz, e, yani özellikle iki bin yirmi beşe ilişkin faiz indirimi beklentilerinde de piyasa fiyatlamalarında önemli düşüşler de var. Ee, yani bu çerçevede yüksek global, yani nispeten daha yüksek global faiz ortamında gelişmekte olan ülkeler için de farklı senaryolar söz konusu olabilecek tabii. Her e, ülke için gelişmekte olan ülke evreninde aynı şeyi söylemek çok mümkün değil tabii. Bazı ülkeler çok daha kötü etkilenecek, bazı ülkeler belki daha olumlu şekilde etkilenecek. Örneğin işte Meksika için bambaşka bir şey söyleriz de Hindistan için de bambaşka, başka uçta bir şey söyleyebiliriz.
E, mevcut durumda, e, hani Türkiye özelinde, e, daha farklı bir şey söyleyecek noktada değiliz şu anda. Ve Trump politikalarının etkisinin de bu arada belki hani iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinin sonlarına doğru biraz daha, e, yavaş yavaş görebileceğimiz bir, e, dinamikte olacağını, e, belirtmek, e, gerekiyor. E, ama, e, hani demokratlardan sonra Trump'la beraber daha yüksek global faiz hadlerinin gelişmekte olan ülkeler içinde çok olumlu bir yeri işaret etmesini beklemeyiz. E, en basit tanımıyla doların daha kuvvetli kalacağı bir dönem olacağını, e, söyleyebiliriz.
Özlem, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için sana. Evet, Rota Portföy Yönetimi Baş Ekonomisti Özlem Bayraktar'ı ağırladık. Ee, diğer konumuza devam edelim. Şant, şimdi e, biraz yurt dışı piyasaları, Avrupa Merkez Bankası ve Fed ayrışması olarak sormak istiyorum izninle. Şimdi bununla ilgili de çok fazla yazılıp çizildi. Hani iki Merkez Bankası arasındaki politik ayrışma daha sert olacak ve bu Euro aleyhine olacak diye. Euro dolar için de bu yıl sonu için bir sıfır beş gibi bir e, hedefi vardı e, Deutsche Bank'ın yanılmıyorsam. E, neler beklersin? Senin beklentin nedir? Hem bu yıl için sorayım hem de önümüzdeki sene için.
Açıkçası bu kısa vadede giderek zorlaşıyor. Yani Almanya'da da bir erken seçime bakmaya başladık gibi gözüküyor. Oradan nasıl bir yapı çıkacak onu keza tam olarak bilmiyoruz. Öte yandan Amerika'da evet, eğer işte deregülasyonlar olacak, nominal büyüme yüksek kalacak, faizler nominal yüksek kalacak diye bakarsak doların kuvvetli kalacağını söylemek mümkün. Ama Trump'ın da Vance'in de çeşitli defalar net bir şekilde daha zayıf dolar istedikleri, bunun ticaret açısından daha avantajlı olacağı açıklaması da var. Dolayısıyla kısa vadede bu konuda net bir şey söylemek zor ama orta uzun vade baktığımızda Avrupa'nın çok daha net problemleri var ve bunlar temel problemler. Hem Euro'nun temelinde sorunlar var hem de artık işte herkesin konuştuğu Draghi raporunda gördüğümüz gibi uzun vadeli problemleri var. Dolayısıyla ben orada iki noktaya bakıyorum. Draghi'nin raporunda da belirttiği gibi ortak bir borçlanma. Bu Euro'nun uzun vadeli hayatta kalması açısından bence çok önemli konulardan bir tanesi. Ve elbette ki özellikle verimliliği arttıracak şekilde bu yapay zekada olabilir, diğer unsurlarda da olabilir, yatırımların artıyor olması. Bunlar olmadığı sürece Avrupa Birliği, ki Macron da artık bunu çok net bir şekilde ifade ediyor, giderek ekonomik ağırlığını kaybedecek. Dolayısıyla Euro'nun da avantajı veya yukarı hareketleri giderek daha sınırlı kalacaktır.
Buradan devam edersek özellikle e, küresel pazar koşulları nasıl olacak? Yani şu anlamda soruyorum. Mesela Çin'le ticaret savaşları aslında Türkiye için e, olumsuz olmaz deniliyor. Orada da şöyle bir durum var. Tabii Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasında korumacı önlemler anlamında eskisi kadar fark yok. Yani Demokratların da bir miktar korumacı adımlar attığını gördük. İşte bu çiplerle ilgili, teknoloji komponentleriyle ilgili ama Trump'ın bunu elini biraz daha yükseltmesi bekleniyor. Şimdi bu durumda denilir ki ya Türkiye belki pazar kazanacak. Hani Çin'deki e, ürünleri Çin'den ithal etmeyen ülkeler bir kısmını tabii ki belki yüzde birini, binde birini Türkiye'den alabilir. Daha önce de böyle bir fırsat yakalamıştık ama orta uzun vadede de küresel ticaret hacminin daralma riski, Avrupa pazarında sıkıntılar yaşanabileceği riski bizi yine olumsuz etkileyebilir. Sen nasıl değerlendiriyorsun bu hem küresel ticaret hacmini hem de Türkiye'ye potansiyel etkisini?
Şimdi tabii e, gümrük konusu e, çok detaylı bakılması gereken bir konu. Yani özellikle birincisi e, Trump gerçekten bütün e, Çin mallarına mı e, koymayı düşünüyor yoksa daha spesifik e, mallara mı? Yani örneğin Avrupa e, elektrikli araçlara, e, Çinli elektrikli araçlara e, gümrük vergisi koyduğunda e, bu çok dar bir kalem olduğu için e, enflasyon etkisi yaratmayacaktır. Bir malda e, artıştan bahsediyoruz. Olup olmayacağı da belli değil. E, çok geniş bir yelpazeye koyarsa da bu bir defalık artış olacaktır. Yani e, bu stratejiler nasıl ayarlanacak çok kritik. Günün sonunda e, Çin bir gümrük duvarı yükseltmiş değil ama dönüp baktığınızda içeride çok ciddi sübvansiyon sağlıyor e, endüstrilerine ve enflasyon da çok düşük. Dolayısıyla e, gümrük duvarlarını iç endüstrinizi gerçekten geliştirebilecek şekilde ayarlamayı başarırsanız uzun vadede enflasyonist olmayacaktır. Yani ben orada e, biraz ayrışıyorum genel e, heyecanlı görüşe e, oranla. E, ama diğer yandan tabii ki herkes biz kendimiz üretelim veya işte dost olan yerlerde üretelim dediğinde Çin'in şu andaki e, o economies of scale'i üretim kapasitesi, uzmanlığı e, yakalanamayacağı için elbette ki e, fiyatlarda bir yükseliş görebiliriz. E, Türkiye'nin avantajı var mı? Kesinlikle var. E, ama bizim şu anda dezavantajımız olan konu bence senin de bahsettiğin gibi Avrupa ekonomisinin kendisini tam olarak ekonomik gelişmelere e, ayarlayamıyor olması. E, evet, özellikle otomotiv sektöründe çok ciddi problemler var ama onun dışında enerji vesaireyi de e, aldığımızda, yani yapay zekayı tartışıyor olduğumuzda e, aslında e, suyu da, e, su kaynaklarını da tartışıyoruz, e, veri kaynaklarını da, enerji kaynaklarını da. Dolayısıyla e, Rusya ile olan gerginlik ilk başta standart belki e, sektörleri etkiliyordu. İşte kimya sektörü Almanya'dan çıkmaya başladı vesaire ama şimdi yapay zekayı da tartıştığımızda çok daha ciddi bir enerji açığı olacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla bazı sektörlerde muhakkak avantajımız olacaktır ama Avrupa'daki gidişat bence bizim açımızdan daha kritik orta vadede.
Dolayısıyla aslında Çin'e gelecek ambargoların tabii ki ürün bazlı da önemli ya da diğer ambargoların sonuçta Türkiye'ye de orta uzun vadede olumsuz etkileri olabilir diyorsun. Yani tamamen bizim için büyük bir fırsat olarak görmek doğru bir analiz değil.
Olabilir ama şunu da unutmamak lazım. Yani Trump çünkü kendisi söyledi e, bunu. Trump biz Çin'le kavga etmek istiyoruz tarzında yaklaşmıyor. Şunu söyledi net bir şekilde. E, eğer Amerika'ya mal satmak istiyorlarsa ve bunu Meksika'da fabrika kurarak yapacaklarsa bunun önüne geçeceğiz. Ama gelip Amerika'da fabrika kurarlarsa e, o zaman herhangi bir sorun yok. Yani merkantilist bir yaklaşımı var e, Trump'ın. Dolayısıyla e, burada e, çok büyük işte e, üretimlerin kaydırıldığı, e, bazı ülkelerde üretiliyormuş gibi e, dizayn edildiği yapılar da görmeye başlayacağız. O tip şeylerden biz mutlaka faydalanacağız ama bizim ana ekonomimizde çok ciddi bir problem var. E, Avrupa yavaş yavaş eğer e, bu oyunun dışına düşerse bizi de aşağı doğru çekecektir.
Şant, bir diğer konuda emtia piyasası. O tarafta tabii çok bilinmeyen denklem. Ben önce altınla başlayayım hemen hızlıca. Altın fiyatları zaten yükseliyordu. İçeride gram altında da biz rekorlar gördük. E, bu fiyat hareketinin devam edeceği yönde beklentiler biraz daha ağır basıyor. Senin beklentin nedir ve e, oradaki makro temel gerekçelerin ne altın fiyatlarındaki beklentine dair?
Aslında dünkü harekete baktığımızda bir süre önceden var olan savaşı bitirebilecek bir adım atabilir düşüncesi var ki bugün planları okuduğumuzda, yani bu konuyla ilgili ekibin planları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. yirmi yıl boyunca NATO üyeliğinin olmaması karşılığında aslında Ukrayna'ya silah sağlanabileceği, böylece Rusya'nın da daha ileri gitmeden şu andaki sınırlarla bu işi halledelim, barış masasına oturalım denileceği tarzında. Böyle bir durum kısa vadede bir köpük alımı olabilir altın üzerinde. Keza yine kuvvetli dolar, yükselen nominal faizler, reel nominal faizlerin yükseliyor olması da baskı yaratabilir ama şunu unutmamak lazım. İki yıldır eski denklemden, yani reel faiz yükselişinden etkilenmeyen altın ağırlıklı olarak Çin ve Amerika arasındaki ayrışmadan kaynaklanıyordu. O da Çin'in yarın öbür gün Rusya gibi bizim rezervlerimize el konulmasına karşı pozisyonlarımızı yavaş yavaş altına kaydıralım görüşüyle yaşanmıştı. Bu durum değişmiş değil. Gerçi Mayıs ayından bu yana resmi olarak Çin altın almıyor ama bu trendin bittiğini söylemek mümkün değil. Dolayısıyla altındaki düşüşlerin biraz daha sınırlı kalacağını, ana yönün senin de dediğin gibi yukarı olacağını düşünüyorum.
Şant, bir de petrol fiyatları, tabii az önce de indin, savaşın bitmesi, bitip bitmemesi, bir yandan Rusya-Ukrayna, orası enerji fiyatlarını etkileyecek. Belki sadece petrol değil, doğalgaz, hatta yenilenebilir enerji tarafında Avrupa'nın son dönemde bir motivasyonu vardı yeterince Rusya'dan enerji ithal edemediği için. Bir yandan da tabii İsrail, Filistin, hemen bizim yanı başımızda İran, Suriye. E, neler söylersin özellikle petrol fiyatları ve sonrasında akabinde de doğalgaz tarafı için oradaki potansiyel senaryolar ne olacak?
Şimdi OPEC'in elinde ilk günden beri söylediğim bir şey bu benim. Bir ceza mekanizması yok. Yani Suudi Arabistan'ın çek, tek sopası var. O da üretimi arttırarak aslında kurallara veya anlaşmaya uymayanları oyun dışında bırakacak petrol fiyatları yaratmak. Suudiler bugüne kadar bunu yapmadılar ama hem OPEC dışı ülkeleri paylarını kaybettiler. Bunun başında Amerika'da geliyor. Hem de istedikleri fiyat seviyelerini bir türlü tutturamadılar. Dolayısıyla çok büyük bir ihtimalle artışa gidecekler. Trump zaten Amerika tarafında artış taraftarı ve Amerika Biden döneminde de rekor seviyelere çıktı. Buradaki kilit ülke bence İran olacak. Trump'ın İran üzerine İran ambargolarını arttıracağını biliyoruz. Bunun karşılığında birinci döneminde Suudilerin daha fazla arttırmasını istemişti ama İran'la olan ticarette bazı ülkelere e, izin verilmesinden sonra, ki sayıyı tam hatırlamıyorum ama o izinler bir anda on bir on ikiye çıktı. E, Suudiler kızmıştı. Yani İran normal pompalıyor, bir de bizden fazla pompalamamızı istediniz diye. Dolayısıyla İran burada kilit ülke olacak. E, gelen raporlara baktığımızda e, nükleer silah konusunda da çok ilerledikleri anlaşılıyor. Dolayısıyla İsrail'in e, ani bir saldırısı da söz konusu olabilir. Ama bu yani jeopolitik vakayı bir kenara bırakırsak petrol fiyatlarını yükseltecek bir Çin talebi veya arz talep dengesizliği ben görmüyorum. Daha düşük fiyatlar asıl risk olarak görünüyor.
Son sorum da gelişen ülke kurlarına dair olacak. Bu tablonun kazananı dün Türk lirasıydı. Ama bundan sonraki dönemde gelişmekte olan ülke döviz piyasaları için sence nasıl bir iki bin yirmi beş bizi bekliyor?
Burada yavaş yavaş Trump'ın gerçekten ticaret anlaşmaları konusunda nasıl bir adım atacağı önemli olacak ve hangi merkez bankalarının aslında bir sorun çıktığında hareket edebileceği, o soruna müdahale edebileceği. Yani e, yüksek enflasyon probleminiz varsa ve global bir yavaşlama yaşanıyorsa o zaman tabii Merkez Bankası'nın e, eli biraz bağlı olacak. E, kur buna göre e, tepki verecek. Ama eğer e, daha önceden e, faiz indirebildiniz, Enflasyon yükseliyor, şimdi tepki verebilirseniz, verebilecek durumdaysanız o kur daha farklı etkilenecektir. Dolayısıyla burada ben bütün bir sepete atılacak gelişmekte olan ülkeler olacağını zannetmiyorum. Zaten şu anda da baktığımızda işte Brezilya'ya baktığımızda ayrı bir yöne doğru gidiyor. Bizim mesela yılbaşından sonra genel beklenti anladığım kadarıyla farklı bir yöne gitmemiz söz konusu olacak. O yüzden ciddi ayrışmalar bizi bekliyor diye düşünüyorum gelişmekte olan piyasalarda.
Şant, çok teşekkür ediyorum değerli katkın için. İş Yatırım Direktörü Şant Manukyan'ı ağırladık. Kazandıran stratejiyi bir haberle noktalayacağız. Donald Trump'ın ikinci kez Amerika Başkanı seçilmesinin ardından tüm piyasaların gözü tarifelere odaklandı. Az önce Şant'ın da vurguladığı gibi en fazla Avrupa etkilenilecek deniliyor. Haberi dinleyelim, bu haberle tamamlayalım. Hoşçakalın.
Küresel ticarette Trump endişesi baş gösterdi. Donald Trump'ın ikinci kez A B D başkanı seçilmesi uluslararası ticarete ilişkin kaygıları artırdı. Trump ilk döneminde önce Amerika politikalarını hayata geçirmiş, bu durum özellikle Çin ve Avrupa Birliği ile ticari ilişkilerde anlaşmazlığa yol açmıştı. İthal edilen bazı ürünlere ek gümrük vergilerinin getirilmesi de krizi derinleştirmişti. Bu kez analistler Trump'ın korumacı politikalarını yenilemesi halinde Avrupa'nın daha büyük risklerle karşı karşıya olacağı konusunda uyardı. Business Insider'da yer alan bir analize göre Avrupa'ya yeni vergiler gelebilir. Piyasa araştırma şirketi MacroHive'ın C E O'su, Çin zaten önemli gümrük vergileriyle karşı karşıya kaldı ve uyum sağladı. Ancak Avrupa henüz bunlarla karşılaşmadı. Dolayısıyla Trump küresel gümrük vergilerini uygulamaya koyarsa Avrupa bundan çok etkilenecektir dedi. Finansal danışmanlık firması deVere Group'un C E O'su Nigel Green ise Trump'ın başkanlığı döneminde yeni bir ticaret savaşı Avrupa'daki sorunları daha da kötüleştirebilir ve bölge ekonomisini daha da istikrarsızlaştırabilir yorumunu yaptı. Analistler ayrıca Trump'ın Ukrayna'ya mali yardımı azaltması halinde Avrupa'nın çatışmaya daha fazla harcama ayırmak zorunda kalacağı uyarısında bulundu.
Right now, unfortunately, it is a very one-sided and unfair one.
Analistlere göre Trump yabancı mallara yönelik gümrük vergilerini artırırsa diğer ülkelerin misilleme yapma riski de aynı ölçüde artabilir.
But
Bu durum küresel ekonomik büyümeyi düşürebilir ve enflasyonu körükleyebilir.